Bir fakire bakmıyorlar abi, bir ceyran vermiyorlar ya. Bu nasıl adalet ya? Arro no mazotun takdir. Burada oturuyorum bak, boşuna da oturmuyorum. Bana devlet daha babanın hayrına bir ev yaptı. Bunlar da ceyran vermiyorlar. Burada ceyranımı vermeyene kadar ben bir yere kalkmıyorum. O benim mazeretim budur abi.
Bilmiyorum, bağlamamışlar, bağlamamışlar daha.
Hadi broma.
Daha bağlamamışlar. Yeni inşaat bitmiş, daha bağlamamışlar.
Borçtan dolayı elektriğini kesmişler ya.
Tamam. Verin biz ödeyelim. Borcunu ödeyelim biz.
Başkanı geliyor bana ev yapıyor. Bunlar da
Bizim mahallede ya. Belediye buna ev yaptırdı.
Çocuklar hadi bakayım. Dağıl. Çocuklar hadi bakayım. Hadi. Çocuklar hadi. Hadi bakayım.